Merhabalar. Aromatik, lezzetli ve sağlık açısından oldukça faydalarıyla bilinen bir baharat türü olan tarçın, insan sağlığı üzerindeki önemli katkılarının yanı sıra lezzetli bir üründür. Tarçının en belirgin özelliği şeker hastalığını önleyici özellikte olmasıdır. Kan şekerini düşürmede etkilidir. Aynı zamanda faranjite karşı vücudun direncini artırır. Gerginliği azaltır, vücudu sakinleştirir ve zihinde rahatlama hissi oluşturur. Stresi, gerginliği ve günün yorgunluğunu gidermede çok etkilidir. Tarçın aynı zamanda gün içinde yoğun çalışma temposunun sebep olduğu baş ağrılarını gidermede çok faydalıdır. Tarçını dilerseniz öğütülmüş olarak tatlı, kek, pasta gibi birçok ürünün yapımında kullanabileceğiniz gibi çubuk tarçın şeklinde de çay olarak içebilirsiniz. Veya hazırladığınız diğer bitki çaylarının içerisine bir tane iki tane tarçını ilave edip kullanabilirsiniz. Şifa olması dileğiyle sağlıklı günler dilerim.